She said she's from the islands, and I'm just trying to find her. You are my desire, you're all I require.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün alışveriş yapacağız. Gittiğimizde görürsünüz ne alacaklarımızı. Bye bye. Evet arkadaşlar, geldik alışveriş merkezine. Burada evimde olan ihtiyaçlarımı alacağım. Hadi geçelim. Merhaba.
Merhabalar. Bir şeye ihtiyacınız var mıydı? Yani ben birazcık şeyim yani donum da bir şeye ihtiyacınız olursa beni çağırırsınız. Ben buradayım.
Tamamdır efendim. Ne alsam acaba? Şöyle gideyim bari. Burada yiyecekler var ama evime ihtiyaçlarını alacağım. Eşya falan alacağım. Evet arkadaşlar, önce bir poşet alalım. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi gidelim. Alışverişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne alacağım bakacağım. Şurada bir tane kar küresi var. Bunları alacağım bir tane. Şöyle koydum. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun. Bir şey mi oldu?
Sizden bir ricam, şunu paket yapıp bana bir verir misiniz?
Hangisinden istiyorsunuz? Bir dakika ya.
Şu avokado.
Tamam. Siz avokadoluyu bana verin. Ben size hemen şuradan bir paket yapayım.
Tamam.
Fark etmez değil mi paketinizin rengi?
Yok, fark etmez.
Buyurun. Bunu poşetinize koyun bence. Heh, tamamdır.
Tamam, sağ olun.
Devam edebilirsiniz. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım.
Tamamdır. Evet, alışverişimize devam edelim. Şöyle gidelim. Şurada bazı oyuncaklar var. Şundan da alacağım. Bunu da koyduk arkadaşlar. Oy. Şöyle gidelim. Şurada tuz falan var arkadaşlar. Bundan tuz mu tam bilmiyorum ama şundan da alalım. Şimdi hemen ödemeye gidelim arkadaşlar. Şunu poşetimize koyak. Arkadaşlar vazgeçtim, ben daha çok şey alacağım. Hemen şöyle gidelim asansörümüze. İkinci kata geçelim.
Şöyle geçelim asansörümüze. Gidelim. Evet arkadaşlar geldik ikinci katımıza şurada. Wow, şurada. Şu tarafa gidelim. Şurada bir şeyler alalım. Neyse vazgeçtim, buradan gidelim. Gideyim şöyle. Geldik arkadaşlar. Burada o kıyafetler falan filan var. Bunları da alalım. Şu kıyafetler. Evet arkadaşlar geldik şurada. Kendime üst falan alacağım. Hadi seçelim. Şurada bir takım elbise var. Şunu alalım. Üstümüze. Evet arkadaşlar şunu poşetimize koyalım. Koyduk. Daha şurada şunu alalım. Bunu da aldık. Şurada şapkalar varmış arkadaşlar. Şu şapkayı kendim için koydum. Şöyle gidelim, poşetim burada kalsın. Burada şurada şu gözlüğe gerek yok. Gidelim arkadaşlar şimdi buradan. Kendimize başka şeyler bakalım. Şapkamızı da koyalım buraya. Evet arkadaşlar şuradan 3-5 parça bir şey daha alayım. Şu siviti de alayım, koyayım. Şurada bunu da alayım. Bunu da alalım. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle. Aa, bu şapkayı kim bırakmış burada? Neyse kimse almıyorsa ben alayım. Evet arkadaşlar geldik, şöyle gidelim. Allah. Şöyle gidelim. Abi ne yapıyorsun ya? Şapkamı versene.
Sen attın bana ne lan, al şunu ya, başına çal. Allah'ım ya. Kendi atıyor bana suç atıyor ya.
Sağ ol.
Yürü git.
Şöyle gidelim. Arkadaşlar hop. Geldik. Evet abla şunu.
Buyurun. Bunları mı aldınız?
Evet şunu dedi paketi yaparsanız çok sevinirim.
Tamam, verin elime yapayım. Şunu şöyle.
Onu hediye paketi.
Bunu böyle, pardon. Şu cüzdanınızla ödeme yapacaksınız büyük ihtimalle. Tamamdır efendim. Bir dakika çıkamıyorum, sıkıştım. Evet efendim, bununla ödeme yapacaksanız hemen ben bunları hesaplama yapayım.
Tamamdır.
Tat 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 tat.
Bunların toplamı 3586 TL.
Tamamdır. Tamam, hemen şöyle ödeme yapayım.
Temassız var mıydı?
Yoktur. Yok efendim.
Nasıl buraya okutun işte. Heh, tamamdır efendim, ödemeyi yaptınız. İki kere niye ödediniz neyse.
Tamam.
Zengin parası. Buyurun alın poşetinizi. Şunu şunun içine koy, bence pratik olur.
Sağ olun.
Pardon, gidebilirsiniz. <laughs>
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bitti. Kapatıyorum videoyu. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.